Burası değerli bir yer. Burası ucuz görünen bir yer değil. Şu anda bizim için en önemli şey acil olması, yani yerin piyasa fiyatının bir tık altında olması, açık teklifleri de açık olması ama tabii yerinde tekliflere <laughs> açık olması. Bunu da iyi belirtelim.
altı bin metrekare tek tapu, e, ana yola çok yakın bir yer.
Hı hı. Tamam.
Yani üç yüz metre mesafesi var. Kuzey Marmara, Kuzey Marmara bağlantı yolu, havaalanı bağlantı yolu.
Ana yol dediğimiz Kuzey Marmara yolu. Hı hı.
E, üç yüz metre bir mesafesi var e, takriben.
Tamam.
E, resmi kadastro yolu var.
Tamam. Bu kadastro yolu.
E, kadastro, resmi kadastro yolu, e, elektrik, su, doğalgaz, e, bu tür imkanların tamamı var burada.
Evet.
E, hafif eğimli bir arazi burası.
Evet.
E, yola cephesi çok güzel.
Tamam.
Yaklaşık e, iki yüz metre bir yola cephesi var buranın.
İmar durumu nedir buranın?
İmar durumu şöyle, e, beş bin metrekarenin üzerine e, yüzde beş imar veriliyor.
Hı hı. Şu an tarla ama hani bir imar veriyor yani.
Şu an tarla. Evet. Evet.
Buraya bir evi yapmak istediğinde, çiftlik yapmak istediğinizde ki burada karşınızda hemen komşunuz, yani elli metre var aranızda.
Evet, evet. Kesinlikle. Evet.
At çiftliği var burada. Havaalanına vesaire ne kadar uzak burası?
Havaalanına e, aracınızla on beş dakika içerisinde havaalanına varabiliyorsunuz burada.
Anladım. İstanbul'a da aynı şekilde yakın.
Evet, yani e, Çatalca merkeze de hakeza on dakika mesafesi var.
Hı hı.
TÜYAP e, fuar merkezine bir yirmi dakika mesafesi var buranın.
Takas olayı falan var mı mesela burada?
Takas şöyle söyleyebilirim. Yani beşte bir oranında bir takas, e, yani tabii takas ne dediğiniz mesela araç olabilir beşte bir değerinde.
Hı hı. Hı hı.
E, daire de konuşabiliriz bunları mal sahipleriyle.
Anladım.
Hı hı.
Burası şu anda bizim için en önemli şey acil olması, yani yerin piyasa fiyatının bir tık altında olması, açık teklifleri de açık olması ama tabii yerinde tekliflere <laughs> açık olması. Bunu da iyi belirtelim.
İşte abi burada e, sosyal tesis var. At, atlı binicilik var.
Aha, aynen.
E, yani gününü burada bitiremezsin ya, öyle söyleyeyim. Kahvaltı alanları var buralarda.
Hı hı.
Harika bir lokasyon açıkçası burası. Çok fazla çiftlik.
Burada başka başka ne var mesela?
Çok çok fazla villa var buralarda. Bu bölgede çok fazla villa var.
Gelen giden çok oluyor.
Evet, çok oluyor ve güvenilir bir yer.
İnsanın olduğu, insanların geldiği yerler çok daha değerleniyor, çok daha prime dönüyor. Çünkü kalabalık, insan neredeyse her şeyi, zaten bunu herkes, bunu İstanbul'un merkezinden de biliyorsunuz, her yerden biliyorsunuz. İnsanın gelip gittiği yerlerde ciddi oranda primler artıyor. Yani yer, oradan bir yeriniz varsa o yeriniz gittikçe fiyat değeri ve çok daha değerli bir hale gelmeye başlıyor. Bu faktörü unutmayalım. İnsan faktörü gerçekten ciddi anlamda önemli.
Barış abi, burası Subaşı Köyü.
Hı hı.
Çatalca'nın Subaşı Köyü.
Evet.
Ee, altı bin metrekare tek tapu arazimizin üzerindeyiz şu an.
Resmi kadastro yolu var.
Çok güzel.
E, elektrik, su, doğalgaz e, bu tür e, hizmetleri var. E, bu tür altyapıları tamam var burada.
Hı hı. Ya mesela ben burada bir ev yapmak istedim. Hepsi zaten burada.
Evet.
Yani burada değil mi?
Evet.
Tamam, çok güzel.
E, altı bin metrekarenin üzerinde e, olması sebebiyle burada bir yapı inşa edebilirsiniz.
Hı hı.
Yani ruhsatlı bir şekilde bir yapı yapabilirler.
Bu yapıyı da neye dayanarak yapıyorlar? Daha çok tarım yapılacaksa, çiftlik evi yapılacaksa, değil mi?
Çiftlik evi olarak, evet, çiftlik evi olarak yapılıyor.
Bu çiftlik evine izin veriyorlar. Orada bir üretim olacağı için sonuçta e, doğaya zarar vermeyecek şekilde bunlar e, yapılıyor.
Evet, evet. Evet. Kesinlikle. Evet. Barış abi burada e, çok güzel bir sosyal tesis var.
Hı hı.
Atlı binicilik, e, bir piknik alanları var buralarda.
Evet. Evet.
E, ve şöyle söyleyebilirim, çok güvenilir bir yer. E, yedi yirmi dört e, genelde insan e, geliyor buraya. Sürekli gelen insanlar var burada. E, yaşam alanı olan bir yer, yaşam olan bir yer burası.
Hı hı.
Issız bir yer değil.
Bağlantı yollarına yakın, İstanbul'a yakın, Çatalca merkeze yakın, e, yolları, imar sıkıntısı olmayan, dertsiz, bugün aldığınızda yarın çok güzel para kazanacağınız bir yer burası.
Evet. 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 Hı hı.
Burası değerli bir yer. Burası ucuz görünen bir yer değil. Bunu bir kere yazalım. İkincisi faktör. Arkamızda gördüğünüz gibi at çiftliği var. Ve buraya sürekli insan kalabalığı, sürekli insan trafiği var burada. Bu şu demek oluyor. Yarın bir gün burasını siz aldınız, bir yer yaptınız, bir çiftlik yaptınız. Aynı şekilde o insanlar sizin burayı da görüyorlar. Ve o insan faktörü, insanın olduğu yerde gerçekten ciddi anlamda e, yerleriniz varsa primleri artıyor. Burası çok amaçlı kullanılabilecek bir yer. Çiftlik, tarım, e, kendinize bir yaşam alanı kurmak isterseniz her şekilde neyi, neyi, neyi düşünürseniz düşünün, her hepsini de yaparsınız. Traktörümüz geliyor. Onu da çek abi, çek, çek. Traktörü de çek, bu da güzel. Yani buraya mesela havaalanı, İstanbul, Çatalca merkeze hemen hemen araçla ne kadar? Mesela tek tek saysak.
Barış abi havaalanına on beş dakika mesafede varılabiliyor buradan. Çatalca merkeze on dakika, Beylikdüzü'ne yaklaşık yirmi dakika mesafede varılabiliyor buradan.
Tamam. Tamam.
Hı hı.
Tamam, çok güzel. Ee, takası açık mı?
Takas, kısmi takas e, teklifleri değerlendirilebilir.
Tamam.
E, araba olabilir, daire olabilir.
Evet.
Kısmi değerlendirilebilir.
Yani cüzi bir miktarda biz takas kabul ediyoruz.
Evet.
Bu da güzel.
Evet.
Bu alışverişimizi kolaylaştırır.
Evet.
Ee, yer sahipleriyle kendileri oturacaklar, pazarlıklarını yapacaklar.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Güzel güzel bu işe. Biz buraya kadar getirdik. Bizim için önemli olan acil olması. Yani gerçekten satıcı olması. Çünkü ortam o kadar değişik ki. Yani satıyor ama satmıyor. Yani piyasayı piyasa fiyatlarını yükseltmeye çalışan kişilere karşı biz şu anda savaş açmış durumdayız. Gerçek satıcıları biz ortaya çıkartıyoruz. Burada gerçek bir satıcı var ve gerçekten ciddi ihtiyacı var.
Gerçek bir satıcı, ihtiyacı olan bir satıcıyla kolay anlaşırsınız zaten. Gelirsiniz, yerinde teklifleri de açık. Her şekilde oturursunuz, bölgeyi bakarsınız, araştırın. Bu konuda bize sorularınız varsa al, şeyde altta yorumlarda buluşuruz. Orada sorularınız varsa sorabilirsiniz, cevaplayabiliriz. Geldiğinizde sizi burada gezdirebiliriz, ağırlayabiliriz, misafir edebiliriz. Yurt dışındaysanız yine sizi misafir ederiz buralarda. Yeter ki niyetiniz ciddi olsun. Niyetiniz kazanmaya yönelik olsun. Ben kazanmak istiyorum. Yani bir yatırım yapıp burada paramı çalıştırıp kazanmak istiyorum diyorsanız, burası tam yeri.